Ee, Sayın Büyükelçim, e, Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin Sayın Başkan Yardımcısı üyeleri, iş dünyamızın değerli temsilcileri ve çok sevgili öğrenci arkadaşlarım. Ee, öncelikle Ekonomi Bakanlığı'nın himayesinde Türkiye İhracatçılar Meclisi'nin e, dört senedir düzenlediği bu e, inovasyon haftasının stratejik partneri olmaktan çok büyük mutluluk duyuyoruz. Başkanımız Mehmet Büyükekşi'nin liderliğinde tüm Türkiye'ye yayılan bu hareketin e, en büyük destekçilerindeniz. Ben üç dört senedir bunların çoğuna katılmaya çalıştım. E, ama geçen sene Gaziantep'te, bu sene Adana'da olmaktan ayrıca çok büyük mutluluk duyduğumu bir kere daha söylemek isterim. E, burada inanılmaz bir potansiyel görüyoruz Adana'da, Çukurova bölgesinde. Buradaki üniversitelerimizin, buradaki gençlerimizin çok hızlı bir şekilde Türkiye ekonomisine çok büyük desteği olacaktır. Sizleri şirketlerimizde, grubumuzda görmek istiyoruz. Lütfen bizim global emellerimize, stratejilerimize ortak olun, bizle çalışın. Türk gençliğinin Türkiye'ye vereceği çok büyük şeyler var. Bunun için beraber çalışmak istiyoruz. Şimdi size Arçelik, Arçelik'i anlatmama lüzum yok. Herhalde evinizde bir iki Arçelik ürünü vardır. Ama çok kısa, çok büyük bir e, organizasyondan bahsediyoruz. Biz yüz otuz ülkede iş yapıyoruz. altı ülkede on beş tane fabrikamız var. Gelecek sene yirmi milyon beyaz eşya, üç milyon televizyon üreteceğiz. E, bunu yaparken de devamlı rekabetçi, devamlı pazar odaklı, ürün odaklı, marka odaklı olmaya çalışıyoruz. Çünkü dün de bugün de duydunuz, ürününüz kadar, ürününüzün rekabetçiliği kadar markanın müşteriye ve pazara odaklı olmanın da çok büyük önemi var. Biz de bir stratejik değişiklikten geçiyoruz. Türkiye'de lideriz, Avrupa'da birçok pazarda lideriz. Ama dünyaya baktığımızda özellikle Güney Af- Güney Afrika'da ve ASEAN bölgesinde çok büyük gelişmeler var. Onun için iki bin on bir yılında Güney Afrika'ya gittik. Orada üç fabrikamız var. Arkadaşlar, Güney Afrika'da her sene on beş milyon insan e, orta gelir seviyesine çıkıyor. Elektrik, standartlar, her şey değişiyor. Aynı şekilde ASEAN bölgesine baktığımızda Filipinler, Endonezya, e, Tayland, burada çok çok büyük bir nüfus var. Çoğu Müslüman ve sahiden stratejik olarak çok büyük zorluklar içeren bölgeler. Ama daha dünyada bir buçuk milyar insanın buzdolabı yok. Bunu da iyi bilmek lazım. Ee, ve bu insanlara buzdolabı, çamaşır makinesi, ev aletleri hepsini yaymak için de çalışmaya devam edeceğiz.
E, inovasyon konusunda da iki üç laf söylemek istiyorum. Arçelik olarak neler yapıyoruz? E, biz, e, ben inovasyon ekibini yönetiyorum. Bu soru hep geliyor, inovasyon ekibi ne yapıyor diye. İnovasyon ekibinin amacı yeni ürün yapmak değil. Onu Ar-Ge'miz zaten yapıyor. İnovasyondan şirketimizin, grubumuzun istediği bir şey var. Burada dört tane şirket görüyorsunuz. Türkiye'nin medarı iftiharı olarak gördüğümüz global markalarımız Türk Hava Yolları, Turkcell, Arçelik, T E P. Ben şirketime bakınca sizin de öyle bakmanız lazım çalıştığınız işlere. beş on sene sonra bu işimizi kim disrupt edebilir, bizi kim pazardan yok edebilir diye düşünen bir grubu yönetiyorum. Ee, Sayın Büyükelçimize dün anlattım. iki bin sekiz yılında biz Nokia'yı şirkette stratejik e, olarak inceledik ve ne kadar mükemmel olduğunu konuşmuştuk. Ne kadar farklı alanlara nasıl şirketi değiştirdiğini konuşmuştuk. Ama yüzde kırk, yüzde elli mobil telefon pazarında payı olan bir şirket bile çok az zamanda liderliğini kaybedebiliyor. Biz de beyaz eşya pazarındaki başarılarımıza karşın her zaman bu tehlikeyi düşünüyoruz. Eminim Turkcell'de, Türk Hava Yolları'nda da rekabete karşı bu tip şeyler düşünülüyordur. Biz beş sene sonra, on sene sonra on beş milyara ulaşan ciromuzun acaba yüzde otuzunu hangi farklı alandan, hangi farklı üründen kazanabiliriz diye bakıyoruz. Bunu yapmak için çok hızlı bir şekilde ürünlerimizi internete bağlıyoruz, konuşturuyoruz. Sadece tek ürünün internete bağlanması başka. Demin dediğim gibi yılda yirmi milyon ürün e, üreten bir şirketin ürünlerinden gelen bilgilerin toplanması, o verinin madenciliğinin yapılması çok çok farklı iş alanları ve nakit akışı sağlayabilir. Bugün Amazon, Google firmalarını hepimiz konuşuyoruz, iş modellerini, ama belki de en önemli farklılıkları karar verme mekanizmalarının sırf veriye dayanması. Yani Google bugün web sitesinde hangi rengi kullanacağını ya da Amazon fiyatlandırmasını sırf veriye dayalı olarak yapıyor. Düşünün ki dinamik olarak fiyatını değiştirebilen bir Amazon'a karşı zincir mağazaların ya da bayi sistemine veya merkez karar almaya dayanan bir şirketin yapabileceği ne var? Bunları çok dikkatli analiz etmek lazım. İkincisi yazılım. Ürünlerimizin yazılımla çalışması, yazılıma dayandırılması çok büyük önem taşıyor. Bunun en güzel örneğini işte son aylarda Tesla firmasının ürünlerinde görüyorsunuz. Dünyada herhalde gelecek beş on sene içinde değişecek en önemli sektörlerden biri otomotiv olacak. Bugün e, senede bir milyona yaklaşan otomotiv üretimimiz olmasına rağmen Tesla'da gördüğümüz bir şey var ki sattığı bir arabayı yazılımla içindeki e, özellikleri, hızını ya da otonomus olarak kullanabilmesini sağlayan bir yazılım çıkarıyor. Biz de beyaz eşyalarımızda aynı şekilde V U X dediğimiz sistemle bir projeksiyon ve gesture control, insanın elinin hareketine dayalı bir sistemle bütün kontrolleri ortadan kaldırarak Size verdiğimiz bir fırının, buzdolabının ya da çamaşır makinesinin programlarını, özelliklerini üç sene sonra, beş sene sonra değiştirerek çok farklı şekilde çalışmasını amaçlıyoruz. Son olarak da iş modeli. Arkadaşlar, e, dünyada çok büyük bir arz talep seviyesinden kaynaklanan bir oversupply var. Yaptığınız ürünün çok hızlı bir şekilde globalleşme dolayısıyla çok çok hızlı bir şekilde harcı alem, commodity hale gelme şansı var ve dünyanın her yerinde çok akıllı insanlar sizin yaptığınız işi disrupt etmeye, bozmaya, aynı şeyi çok daha ucuz, çok daha rekabetçi yapmaya çalışıyorlar. Onun için iş modellerimizin tek bir ürün yapıp satmak yerine o işten gelecekte nakit akışı sağlamak üzerine değişmesi gerekiyor. Bunun için de gelecek haftalarda biliyorsunuz bizim çok inovas-, inovatif bir ürünümüz var, devamlı anlatıyoruz, kahve makinesi. Şimdi kahve makinesinin, e, bir ay sonra kapsüllü versiyonunu çıkaracağız. Bununla da Türk kahvesini tüm dünyaya yaymak, onların Türk kahvesini en taze olarak denemelerini sağlamak ve böylece, e, bu ürünümüzün de bütün dünyaya penetrasyonunu sağlamaya çalışacağız. E, bunları yaparken aynı zamanda Ar-Ge çalışmalarımıza da aralıksız, e, devam ediyoruz. Ar-Ge çok önemli. Hiçbir başarı sıfırdan elde edilmiyor. Bizim yedi Ar-Ge merkezimiz, bunun yanında ODTÜ Teknokent, İngiltere'de Cambridge ve Uzak Doğu'da Tayvan'da Ar-Ge ofislerimiz var. Gelecek sene Almanya'da ve, e, İTÜ Arıkent'te bir Ar-Ge, iki Ar-Ge ofisi daha açmayı planlıyoruz. Ayrıca Silikon Vadisi'nde de bir, e, inovasyon merkezi açarak oradaki fikirlere, oradaki dimalara da ulaşmayı planlıyoruz. Çok çalışmamız lazım. E, demin başkanımın söylediği gibi Mustafa Kemal Atatürk'ün bize gösterdiği yolda siz gençlerin yardımıyla bunu başaracağımıza eminim. E, bu organizasyonun yapılmasında emeği geçen tüm değerli arkadaşlarıma, çalışanlara bir kere daha teşekkür ediyor. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum.